TradingView, borsacıların, yatırımcıların ve hatta kripto severlerin en sevdiği analiz platformlarından bir tanesi. Google'a TradingView yazdığınızda karşınıza bu site geliyor ve tıklıyoruz. Burada hisse senetlerini, kripto paraları, forex piyasasını ve hatta emtiaları bile analiz edebilirsiniz. Ama en güzeli ne biliyor musunuz? Her şey bulut tabanlı. Yani telefon, tablet, bilgisayar fark etmez. Her yerden erişim sağlayabilirsiniz. Şimdi e, kayıt olalım. Ücretsiz kayıt arkadaşlar. İsterseniz premium paketler de var. Benim kullandığım bir premium paket var. Ancak şimdi göstermek amacıyla ücretsiz kısmını yapıyoruz. TradingView'e geldik. Üye ol butonuna tıkladıktan sonra burada da üye ol butonu var. Ben genellikle Google'la girmeyi tercih ediyorum. İsterseniz e-postayla da girebilirsiniz. Veya Facebook, Twitter ve Apple gibi platformlarda kullanarak üye olabilirsiniz. Ben burada Gmail'i seçiyorum. Evet, kendi adımla kayıt oldum şu anda. Böyle bir alan çıkıyor. Devam et diyorsunuz. Şimdi ücretsiz plan mı yoksa premium plan mı? Bana sorarsanız e, bu tamamen sizin kullanımınızla alakalı. Eğer gerçekten bu işte uzmanlaşmışsanız tabii ki premium paketlerini kullanabilirsiniz. Ama ben yeterli bir değilim. Sadece günlük alıp satmak, bakmak istiyorum derseniz ücretsiz plan gayet yeterli. TradingView bu platformu sunduğu için de tekrar teşekkür edelim. Burada kendinize bir üye adı belirleyin. İsterseniz bunu da onaylayabilirsiniz, onaylamayabilirsiniz. Devam ediyoruz. otuz gün ücretsiz planlarımızdan birini seçin demiş. Burada dediğim gibi premium üyelikler bunlar. İsterseniz tercih edebilirsiniz, isterseniz tercih etmeyebilirsiniz. Kendiniz bu kısımda detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Ben dediğim gibi sizlere ücretsiz olanı tavsiye ediyorum şu an için. Şimdi efendim TradingView'in ana sayfasına dönelim. Kayıt işlemimizi tamamladık. Artık buradan gördüğünüz gibi sağ kısımda hisse bilgileri açıldı. Herhangi bir hisseye tıkladığınızda süper grafiklerde görün butonuna bastığımızda Ve tada işte karşımızda TradingView grafik bölümü. Bizim için en önemli kısım burası. Burada hisselerimizi analiz edeceğiz. Burada izleme listesine hisselerimizi ekleyeceğiz. Gördüğünüz gibi otomatik olarak ekledikleri var. Bunlardan beğenmediklerinizi şuradan çöp işaretine basarak kaldırabilirsiniz. İstedikleriniz varsa ekleyebilirsiniz. Burada artı butonuna basarak tuşuna ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu TradingView'de çeşitli göstergeler var, indikatörler var. Bunların hepsiyle ilgili videoları çekeceğiz. Beni takip ederseniz bunların hepsine erişebileceksiniz. Ayrıca TradingView platformu ile alakalı nasıl kullanacağınızı, hisse takipçisini, payın editörü, strateji testlerini, bunların hepsini yapacağız arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.